Herkese merhabalar. Bu videoda JrKripto YouTube kanalında başlatmış olduğumuz altcoin temel analiz video serisine devam ediyoruz. Devam ettiğimiz bu seride ise bugün Fetch AI'yı inceliyor olacağız. Yani herkesin bildiği adıyla FET Coin. Bu coin'in A'dan Z'ye incelemesini yaparken ekibinden bahsedeceğiz ve tokenomics ile birlikte fiyat analizlerini yapıyor olacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan hızlıca videoya giriş yapmak istiyorum. İlk soru şu: FET AI yani FET Coin nedir? FET AI, yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojilerine dayanarak dijital bir ekonomi yaratmayı amaçlayan Ethereum tabanlı bir blockchain platformu. Bu platform bir bakıma merkeziyetsiz finans ekosistemi ile yapay zeka teknolojilerini bir araya getiriyor. FET AI'de yaratılan uygulamalar varlık ticareti, gig ekonomisi, çalışmaları ve enerji şebekesi operasyonu gibi alanlarda yapay zeka kullanımı sunuyor. Bir başka deyişle bu platform merkeziyetsiz yapay zeka ve makine öğrenimi uygulamaları geliştirmek için gereken altyapıyı sağlıyor. FET AI'ın resmi internet sitesinde ise bu platformun işlevi şu sözlerle ifade ediliyor. Teknolojinin ihtiyaçlarımızı karşılamak şeklinde uygulandığı, dijital etkileşimlerimizi basitleştiren ve geliştiren erişilebilir yapay zeka destekli bir dünya yaratıyoruz. Görüldüğü gibi aslında Fetch AI sadece kripto sektöründe değil, tüm dünya üzerinde önemli alanlarda yapay zeka teknolojisinin kullanılmasını amaçlıyor. Gelelim FETcoin'in kurucularına. 2017 yılında Toby Simpson, Humayun ve Thomas Hain tarafından ortaklaşa kurulmuş olan bir platformdan bahsediyoruz. Şu anda Sheikh projenin CEO'su, Simpson CCO'su ve Hain de baş bilim sorumlusu olarak görev yapıyor. Bu isimlerin özellikle altcoin'ler ilk defa ortaya çıktığı dönemden beri hayatımızda olmasıyla birlikte FET'in geçmiş dönemlerden beri oluşturduğu altyapıyla önemli bir yere sahip olabilir. Özellikle Ethereum altyapısını kullanması da önemli. Neden diye sorarsanız Ethereum 2015 yılında hayatımıza girdi. FETcoin ise 2017 yılında ortaya çıkmasıyla birlikte neredeyse Ethereum'la eşdeğer bir zaman güdümüne sahip. Yani Ethereum gelişmeye devam ettikçe, yapay zeka alanına ilgi arttıkça FETcoin'e olan ilgi de mutlaka artacaktır. Gelelim FETcoin'in nasıl çalıştığına. Burada karşımıza 4 temel katman çıkıyor. Yapay zeka araçları yani AI agentlar, yapay zeka motoru, Fetch AI ve Agentverse'ler. Bunların hepsini tek tek incelediğimizde ise AI agentlar Fetch AI'ın çalışma sisteminin temelinde yer alıyor. Bunlar bireyler, kuruluşlar ve hatta cihazlar adına bağımsız olarak karar verebilen yapay zeka araçları. Bu aracıları ihtiyaçlarınızı anlayarak size en uygun çözümleri üreten bir dijital asistan Olarak düşünebilirsiniz. Bu otonom yazılımlar merkeziyetsiz finans dünyasında çalışır ve dinamik pazar yerleri oluşturur, araştırır ve işlem yaparlar. Agentverse'e geldiğimizde ise AI Agent çözümlerini geliştirmek için özel olarak tasarlanmış bir hizmet olarak yazılım hizmetleri sunuyor. Çeşitli programlama araçları ve kütüphanesi sunan bu platformda herkes kendi AI agentlarını yaratabiliyor, test edebiliyor ve faaliyete geçirebiliyor. Yapay zeka motorlarına geldiğimizde ise girdilerinizi yapay zeka ile buluşturan araçlardır. Bu araç komutlarımızı ve sorgulamalarınızı anlayarak onu en doğru AI agentlarla buluşturur ve bu aracıların yürütebileceği görevlere dönüştürür. Bir başka deyişle yapay zeka motorları sizinle AI agentlar arasında tercümanlık yapar. Fetch Network'e geldiğimizde ise tüm bu ekosistemin temelini oluşturuyor. Özellikle AI agentları yürüten The Almanac akıllı kontratı, Ethereum Name Service benzeri bir domain hizmeti olan Fetch Name Service, işlem bilgilerini saklayan Fetch Ledger ve tabii ki FET Coin. Tüm bunları incelediğimizde aslında artık FET Coin'in nasıl çalıştığını biliyoruz. Tüm bunlar içerisinde öğrendiğimiz konularda artık FET Coin'i diğer projelere nazaran özel kılan şeylerin tamamen giderek büyüyen Web3 ve DeFi ekosisteminde yapay zeka teknoloji avantajlarıyla buluşturarak fark yaratması olduğunu anlayabiliyoruz. Bu farksa gelecekte açılmaya devam ettikçe FETcoin'in fiyat performansını tabii ki etkileyecek. Tam olarak fiyat performansı demişken yavaş yavaş tokenomics bölümüne de giriş yapmak istiyorum. Bunun için ilk olarak jrkripto.com'a gelerek başlayalım. Bu video çekilirken FETcoin'in 0.7 dolar seviyesinde fiyatlandığını, piyasa değerinin 1.7 milyar dolar, toplam seyreltilmemiş değerlemenin yaklaşık 1.9 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Özellikle dikkatinizi çekmek istediğim konu dolaşım arzıyla maksimum arzın artık birbirine oldukça yaklaşmış olması. Yani FETcoin'in gelecekte artık enflasyonunun yavaş yavaş ortadan kalktığını göreceğiz. Yani sadece kilidi açılmamış yaklaşık 250 milyon adet coin'in bulunuyor olması enflasyonu oldukça düşük seviyelerde tutacak gibi görünüyor. Birazdan da bu enflasyonun aylık ve yıllık bazda bizi nasıl etkileyeceğini konuşacağız. Bunun öncesinde hangi borsalarda listeli olduğuna bakalım. Görüldüğü gibi Binance, KuCoin, MEXC, Coinbase, Gate.io ve Bitget, OKEx gibi borsalarda bulunuyor olması özellikle fiyat hype'larının oluştuğu dönemlerde, piyasaya yeni yatırımcıların akın akın geldiği dönemlerde bu gibi coinlerin ön plana çıkmasını sağlıyor. Çünkü bu yatırımcılar birçok borsaya dağılıyorlar. Bazı yatırımcılarının sadece Binance hesabı varken bazılarının sadece Coinbase hesabı var. Tabii ki bu coinlerin yükseliş hareketlerini başlattıklarında bu borsalarda listeli oluşları o borsaların kendi yatırımcıları tarafından Da ilgi görülmesini sağlıyor. Bu da fiyatı yukarı yönlü tetikleyen önemli etkilerin başında. Şimdi buradan Tokenomics'te tekrar devam etmek istiyorum. Bunun için CryptoRank'a tekrar geri geldik. CryptoRank üzerinden Vesting bölümüne gelip bu alandan Chart bölümüne bakmak istiyorum. Chart'a giriş yaptığımızda 2025'in 8. ayından itibaren artık coinlerin kilitlerinin büyük bölümünün açıldığını görüyoruz. Açılmayan sadece %3.1'lik bir bölüm kaldı. Bu %3.1'lik bölümse Fetch AI'nin önümüzdeki aylarda açıklayacağı takvimlere göre şekillenecek. Özellikle 2024'ün 6. ayıyla birlikte büyük bir kilit açılışı yaşanmıştı ve bu kilit açılışıyla birlikte de fiyatın artık tamamen oturduğunu görebiliriz. Yani gelecek dönemde Fetch AI üzerinde büyük bir enflasyon baskısının olmayışı ve bununla birlikte yapay zeka alanında önemli bir yer edinmesi Fetch AI'yı diğer coinlerden oldukça ayırıyor diyebiliriz. Şimdi bu noktadan Fetch AI'nin tokenomics'ini de aktardığımıza göre gelelim fiyat analizine. Olabildiğince sade şekilde baktığımızda şu anda bir bayrak formasyonunun oluştuğunu görüyoruz. Bu bayrak formasyonuysa yukarıda yaklaşık olarak 1.25 dolar seviyesi yukarı kırıldığı takdirde aktif olacak. Bu kırılımsa bizi başlangıçta formasyon hedefi olan 4.24'e, devamında asıl büyük hedef olan 20.23 dolar seviyesine kadar taşıyabilir. Bu hedef dilimlerini takip ederek pozisyonlarımızı almamızda fayda var. Fibonacci ara direnç noktamızsa 8.41 dolar olarak takip edilecek. Bu seviyelere ulaştıkça kar alımlarını sürdürmemiz tabii ki Fetch Coin üzerindeki karlılığımızı da arttıracaktır. Alt bölümlere geldiğimizde ise destek konumu olarak takip edilecek seviye en yakın yerde 0.6 dolarken alt bölgelerde 0.30'lu seviyelerin bizim için önemli bir destek konumu olarak çalışacağını ve uzun vadeli alımlar konusunda oldukça uygun bir seviye olacağını söyleyebiliriz. Bunları da aktardığımıza göre unutmadan da bu videoda kullanılan bütün verilere jrkripto.com web sayfamızdan ve mobil uygulamamızdan erişebilirsiniz diyelim. Ayrıca mobil uygulamamızı hemen şimdi telefonunuza Google Play ve App Store üzerinden tamamen ücretsiz olarak indirebilirsiniz diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere.